Yarışmak benim hayalim. Genç sürücü Grand Prix'nin altını üstüne getirdi. Kalabalık çılgına döndü. Şu seyircinin mutluluğuna bakın.
Eda! Müşterilerin kazanmasına izin vermelisin. Parkı zar zor ayakta tutuyoruz. At gözlüklerini çıkar artık Eda.
Grand Prix'de yarışıp kazanabilirdim. Burada sıkışıp kalmasaydım. Parkı kaybetmenize izin vermeyeceğim anne. Bunun için hayalimden vazgeçmem gerekse bile.
Bir gün yarışma şansı bulacaksın.
Bunu bilemezsin.
Ah, tabii ki bilirim. Ben falcıyım.
Avrupa Grand Prix'sine hoş geldiniz.
Dört kez Grand Prix şampiyonu oldu.
Eee!
Büyük bir hayal.
Bu gerçekten oluyor.
Alışılmadık bir takım.
Sen de heyecanlı mısın Peri?
Çılgın bir macera.
Bunu düzeltebilirim.
Hayır, hayır, akrobasi yok.
Roket rampası, dönüş saltosu, gök uçuşu.
Kovuldun.
Belki de ben sadece Luna Park'taki bir hiçimdir. Belki de hayalim hayal olarak kalmalıydı.
Sıra sabotajda.
Grand Prix'yi kurtaracağız.
Zafer görüyorum.
Hadi bakalım şimdi parti başlasın.
Bunlar Avrupa'nın gördüğü en çılgın yarışlar.
Bu adam deli gibi bir şey yahu.
Biz bir takımız.
Büyük Yarış.
Büyük pilotlara yardım gerekmez.
Ben deneyeyim mi?
Hayır. Gördün mü? Ben gayet iyiyim.
yirmi dokuz Ağustos'ta sinemalarda.